Hâkimler on dokuzuncu Bölüm. İsrail'in kralsız olduğu o dönemde Efraim'in dağlık bölgesinin ücra yerinde yaşayan bir Levili vardı. Adam Yahuda'nın Beytlehem kentinden kendisine bir cariye almıştı. Ama kadın onu başka erkeklerle aldattı. Sonra adamı bırakıp Yahuda'ya, babasının Beytlehem'deki evine döndü. Kadın dört ay orada kaldıktan sonra kocası kalkıp onun yanına geldi. Gönlünü hoş edip onu geri getirmek istiyordu. Yanında uşağı ve iki eşek vardı. Kadın onu babasının evine götürdü. Kayınbaba damadını görünce onu sevinçle karşıladı. Yanında alıkoydu. Adam onların evinde üç gün kaldı. Onlarla birlikte yedi, içti ve orada geceledi. Dördüncü günün sabahı erkenden kalktılar. Kızın babası gitmeye hazırlanan damadına, "Rahatına bak, bir lokma ekmek ye, sonra gidersiniz" dedi. İkisi oturup birlikte yiyip içtiler. Kayınbaba, "Lütfen bu gece de kal, keyfine bak" dedi. Damat gitmek üzere ayağa kalkınca kayınbabası ısrarla kalmasını istedi. Damat da geceyi orada geçirdi. Beşinci gün gitmek üzere erkenden kalktı. Kayınbaba, "Rahatına bak, bir şeyler ye, öğleden sonra gidersin" dedi. İkisi birlikte yemek yediler. Damat, cariyesi ve uşağıyla birlikte gitmek için ayağa kalkınca kayınbaba, "Bak, akşam oluyor, lütfen geceyi burada geçirin" dedi. Gün batmak üzere, geceyi burada geçirin, keyfinize bakın. Yarın erkenden kalkıp yola çıkar, evine gidersin. Ama adam orada gecelemek istemedi. Cariyesini alıp palan vurulmuş iki eşekle yola çıktı. Yevus'un Yeruşalim'in karşısında bir yere geldiler. Yevus'a yaklaştıklarında gün batmak üzereydi. Uşak efendisine, "Yevusluların bu kentine girip geceyi orada geçirelim" dedi. Efendisi, "İsraillere ait olmayan yabancı bir kente girmeyeceğiz" dedi. "Giva'ya gideceğiz." Sonra ekledi, "Haydi Giva'ya ya da Rama'ya ulaşmaya çalışalım. Bunlardan birinde geceleriz." Böylece yollarına devam ettiler. Benyaminlilerin Giva kentine yaklaştıklarında güneş batmıştı. Geceyi geçirmek için Giva'ya giden yola saptılar. Varıp kentin meydanında konakladılar. Çünkü hiç kimse onları evine almadı. Akşam saatlerinde yaşlı bir adam tarladaki işinden dönüyordu. Efraim'in dağlık bölgesindendi. Giva'da oturuyordu. Kent halkı ise Benyaminliydi. Yaşlı adam kent meydanındaki yolcuları görünce Levili'ye "Nereden geliyor, nereye gidiyorsunuz?" diye sordu. Levili, "Yahuda'nın Beytlehem kentinden geliyor, Efraim'in dağlık bölgesinde uzak bir yere gidiyoruz" dedi.
Ben oralıyım. Beytlehem'e gitmiştim. Şimdi Rabbin evine dönüyorum ama kimse bizi evine almadı. Eşeklerimiz için yem ve saman, kendim, cariyem ve uşağım için ekmek ve şarap var. Hepimiz sana hizmet etmeye hazırız. Hiçbir eksiğimiz yok. Yaşlı adam, "Gönlün rahat olsun" dedi. "Her ihtiyacını ben karşılayacağım. Geceyi meydanda geçirmeyin." Onları evine götürdü. Eşeklerine yem verdi. Konuklar ayaklarını yıkadıktan sonra yiyip içtiler. Onlar dinlenirken kentin serserileri evi kuşattı. Kapıya var güçleriyle vurarak yaşlı ev sahibine, "Evine gelen o adamı dışarı çıkar, onunla yatalım" diye bağırdılar. Ev sahibi dışarıya çıkıp onların yanına gitti. "Hayır kardeşlerim, rica ediyorum böyle bir kötülük yapmayın" dedi. "Madem adam evime gelip konuğum oldu, böyle bir alçaklık yapmayın. Bakın, daha erkek eli değmemiş kızımla adamın cariyesi içeride. Onları dışarı çıkarayım, onlarla yatın. Onlara dilediğinizi yapın ama adama bu kötülüğü yapmayın." Ne var ki adamlar onu dinlemediler. Bunun üzerine Levili cariyesini zorla dışarı çıkarıp onlara teslim etti. Adamlar bütün gece sabaha dek kadınla yattılar. Onun ırzına geçtiler, şafak sökerken onu salıverdiler. Kadın gün ağarırken efendisinin kaldığı evin kapısına geldi. Düşüp yere yığıldı. Ortalık aydınlanıncaya dek öylece kaldı. Sabahleyin kalkan adam yoluna devam etmek üzere kapıyı açtı. Elleri eşeğin üzerinde, yerde boylu boyunca yatan cariyesini görünce kadına, "Kalk gidelim" dedi. Kadın yanıt vermedi. Bunun üzerine adam onu eşeğe bindirip evine doğru yola çıktı. Eve varınca eline bir bıçak aldı, cariyesinin cesedini on iki parçaya bölüp İsrail'in on iki oymağına dağıttı. Bunu her gören, İsrailler Mısır'dan çıktığından beri böyle bir şey olmamış, görülmemiştir dedi. Düşünün, taşının, ne yapmamız gerek söyleyin.